Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu üçüncü videom. Yani bu modele üçüncü kez video başına geçtim. İki tane çektim arkadaşlar, göstereceğim onu da. Video nedense hata verdi. Kaydetmedi. Aslında videolar galerimde gözüküyor ama bir ünlem işareti var, hata var, error var. Tekrardan onları açamıyorum. Bir sıkıntı oldu. İnşallah bu sefer de sıkıntı olmaz. Başka da çekmem yani bu sefer de sıkıntı olursa. Bize gelen bir resim vardı. Şimdi onu bulacağım arkadaşlar. Ben onu biraz değiştirdim. Böyle masa örtüsü kenarlarına da yapabilirsiniz. Peçete kenarlarına, mutfak havlusu kenarlarına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta uç danteli olarak bile yapabileceğiniz bir model. Ben onu değiştirdim. Uçlarına biraz farklılık kattım. Gelen modeli göstereyim öncelikle. Gelen model bu şekilde. Kübra'nın El İşi Dünyası paylaşmış Instagram'da. Ben şu üst kısmını değiştirdim arkadaşlar. İsterseniz bunu da gösteririm. Tabii göstereceğim onu da. İşte fıstık yapamayan bu şekilde yapabilir. Ama biraz bayağı farklı oldu. Dediğim gibi sizlere az önce dedim ya, bakın. Böyle bir çektim, anlattım. Hata verdi. Çok da güzel oldu. Bakın bir de bununla başladım. Tam bu bitirme noktasında. Burayı da o gelen resimdeki gibi anlatacaktım. Yine hata <laughs> verdi video. Bayağı bir uğraştım bu modele. Şimdi başlıyorum. Dediğim gibi bunda da hata verirse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herhalde bir sorun var kameramda. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bir miktar zincir çekerek işime başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. 10 olsun. Başına bir aldım. Dördüncü zincire battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir aldım. Hemen yandaki zincire battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına bir aldım. Yandakine battım. 4 tane trabzan oldu. 4 zincir çektim. Hemen son battığımın dibine battım. Yine trabzan yaptım. Buraya da 4 tane trabzan yapıyorum. Tekrardan zincirlere batarak arkadaşlar. 2 3 4. 4 trabzan, 4 zincir, 4 trabzan olarak modelimizi kurduk. Şimdi 3 zincir çekip dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1 2 3 4. 4 trabzan yaptım. 4 zincir çektim, girdim. Tekrar 4 trabzan yapıyorum.
2, 3, 4. Dönüşümü 3 zincir çekiyorum. Yuvanın içine giriyorum. 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Yuvaya girdim. 4 trabzan yapıyorum. 3, 4. Şimdi arkadaşlar bakın, bu ilk başladığım sıra 1, 2 ve 3. sıradayım. 3. sırayı yaptım. Böyle geldiğimde bakın burada bir önüme yuva çıktı. 1, 2, 3. sırayı yapınca. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Önümdeki o yuvaya girip kapatıyorum. 3 zincir çekip dönüşü yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Başına bir alıp girdim. Yine 3 kere de çıktım. 3. trabzan. 4. 5. 6. 6 adet trabzan yaptım buraya. 8 adet zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8. Dönüş yapıyorum. Buradaki ilk baştaki trabzanın tepesine 8 adet zincirimi kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 4 zincir çektim, yuvaya girdim. 1, aynı yuvaya tekrar 6 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 6 trabzan, 4 zincir, 6 trabzan. Şimdi 8 zincirle dönüş yapıyorum. Dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bakın şöyle oldu. Şimdi buraya araya 3 zincir çekip başına bir alıp tekrar girip trabzan yapıyorum. Bu birinci yuva. 3 zincir çektim, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci yuvam. 3 zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Önce 1, Sonra 2, sonra 2 aldım. 3 tane yuva yaptım. Tekrar 8 adet zincir çekiyorum. Buradan ilk trabzanın tepesine, yani son trabzanın tepesine kapattım. Bir zincir çektim rahat dönmek adına. Döndüm. Bakın burası düz yüzümüz. Şimdi son sırayı yapacağız. Yuvaya girdim. 10 tane sıkı iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ilk yuvanın içine giriyorum. 11. sık iğnemle. Şimdi 13 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. İlmeğimi çok hafif genişlettim. Çok değil. Çok büyük olmasın ilmekleriniz. Zincire batmak yok arkadaşlar. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip sıkılayıp uzattım. 1. İpin ucunu al. Dibinde zincir çek uzat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 veya 18 tane ilmek toplayalım arkadaşlar. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İlk yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzenleyip sıkılıyorum arkadaşlar. Şimdi yine 13 adet zincir çekiyorum. Bakın aynı şekil ilmek toplayıp dönüyorum. Yine 18 tane ilmeğimi topladım arkadaşlar. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim. Bu ikinci yuvama giriyorum. İpin ucunu alıp ilmek edindim. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de biraz düzenleyip sıkıladım. Hemen 13 tane zincir çekiyorum yine. Yine bu şekilde fıstık toplayacağım. Aynı işlemi yapacağım için kamera arkası yapacağım şimdi. 13 zincir çektim. 18 tane ilmek toplayıp dönüyorum.
Yine ilmeklerimi topladım. İçinden geçtim arkadaşlar. Bakın buradaki son yuvam var. Üçüncü yuva. Buraya girdim, ilmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle de biraz fıstığımı düzenledim, sıkıladım. Hemen dibine bir sık iğnesi yaptım. 3 yuvama 3 tane fıstığımız oluştu. 8 adet zincirli noktamız burası. Buraya da 10 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bakın buraya geliyorum. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Yani buraya inmiş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi 4 trabzan, 4 zincir, tekrar 4 trabzan. Burası hep aynı gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde. 3 zincirle dönüş yapıyorum. Yuvanın içine giriyorum. 4 trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum. Tekrar 4 trabzan yapıyorum. Şimdi 3 zincirle dönüş yapıyorum bakın. Dönüş yaptım. Yuvaya giriyorum. 4 trabzan. 3, 4. 4 zincir yuvaya girip 4 trabzan daha yapıyorum. 3 zincirle dönüş yaptım. Yuvaya gittim. 4 trabzan yapıyorum. 4 zincir.
4 trabzan. Şimdi yine bakın önümüzde bir yuva oluş. Diğer sırada yaptığımız yuvamız var. 3 zincirle. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu yuvaya girip kapatıyorum. Yine bu şekilde işlem yapacağız. 3 zincir çektim, dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. 6 adet trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 8 adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Buradan hemen ilk baştaki trabzanın tepesinde kapattım. 3 zincir çektim. Tekrar dönüş yaptım. Yuvaya girdim. 8 adet zincirli yuvama. 6 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 4 zincir çektim, girdim. 6 trabzan daha yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 8 zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Başını bir alıp ortaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Araya 3 adet zincir çektim, girdim. Trabzanımı yaptım. Bu birinci yuvam. 3 zincir çektim, girdim. İkinci yuvam. 1, 2, 3 zincir çekip başını bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü yuvam. 8 adet zincir çekiyorum. Buradaki ilk trabzanın, son trabzanın yani tepesinde kapatıyorum. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi bunlar böyle ayrı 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 durmasın diye açık açık burayı burayla birleştireceğiz. Bakın bu şekilde iken 8 zincirimi buraya kapattıktan sonra başına 2 kez alıyorum. Hemen buradan bu sık iğnenin başladığı, bakın şu zincir ve sık iğnenin ortası. Tam buraya batıyorum. İpin ucunu alıyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. Geriye gidip burayı birleştirdim. Bir zincir çektim, dönüş yaptım. Bakın birleşti. Şimdi bu 8 zincirli alana giriyorum. 10 tane sık iğnesi yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İlk yuvama giriyorum. 11. sık iğnemle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 13 tane zincir çekip buraya yine 3 tane fıstık yapacağım arkadaşlar.
Böyle devam edip gidecek. Bu modeli yaptığımızda diğer modeli yaparken yine buradan olduğu gibi bakın bunun da şurası oluyor. Bu arasını mutlaka böyle bağlayın. Ben buranın fıstıklarını yapayım. Ama fıstık yapmazsanız ne yapalım? Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın ilk yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 oldu. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. 5 oldu. 3 zincir çektim. Aynı yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir, başına 2 kez aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Dördüncü trabzan, başına 2 kez alıp yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Beşinci trabzanı yaptım. Altıncı trabzan için 3 zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. İşlemi aynı tekrar ediyorum. İster fıstıklı, ister sade, bu şekilde yapabileceğiniz bir model bakın. 3 zincir çekip başına 2 kez aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 kez alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 3, 4. trabzan, 5. 3 zincir çektim. Yuva içerisinde 6. trabzan olarak kapattım. Hemen buradaki zincire girdim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğnesi yaptım. Bakın. İster böyle yaparsınız arkadaşlar, ister fıstıklı. 6 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp buraya geliyorum. 4 trabzan, 4 zincir, tekrar 4 trabzan şeklinde yapıyoruz orayı. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde gidip gelerek büyütüyoruz modelimizi. İstediğiniz boyda. İster mutfak havlusu, ister normal havluya da yapabilirsiniz. Kenar danteli, masa örtüsü kenarı, peçete kenarı, bohça kenarı, sofra bezi kenarı olarak da yapabileceğiniz çok naif, kibar, güzel bir model oldu. İnşallah anlatabildim. Dediğim gibi hani şurada gelip 8 zincirle şu son trabzana sabitleyince bu karşıyla bağlamayı unutmayın. Başına 2 kez alıp aynı burada yaptığım gibi 2 2 çekerek karşıya burayı bağlayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncü videom inşallah sorun olmadan bitirebilirim, tamamlayabilirim ve sizlerle paylaşırım. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.